Lidyalılar ilk parayı çekiçle vurarak yapmışlar. Benim babam da Lidyalı. Yani iş yerinde para bastığı için öyle diyorlar ona.
Tahliye süresinin bitmesine bir ay kaldı. Evi üstünüze yıkacaklar.
Peki sizi hiç şeytan dürtmüyor mu hocam?
İstediği kadar dürtsün. Ben çocuklarıma haram lokma yedirmem.
Şu fakir edebiyatından vazgeç.
Arabam bile antika. Keşke benim babam olmasaydın.
Yıllardır bastığın paralar nerede abi? Bunlar yiyor, içiyor. Peki sen?
Adem dünyanın en iyi insanıdır. Yalansız, dolansız.
Ya boş ver! Çek sağa, çek!
Kimsin sen?
Ayşe komiser, burası emniyet değil yalnız.
Geçmişsin karşıma vır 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 vır. Sana ne benim ailemden?
Abi senin iyiliğini istiyorum. Köle değil efendi olmanı istiyorum.
Nasıl olacak o be?
Kalpazan yirmi bir Ekim Pazartesi Show T V'de.